Gençler merhabalar. Biraz böyle gaza gelerek girdim çünkü ne yapıyoruz? Gazların basıncını işliyoruz, gazları işliyoruz. Gazların basıncı, gazların belirli bir hacmi ve şekli yoktur. Bir kabın içine konulan gaz homojen olarak kabın tamamını kaplar. Bundan dolayı gazın hacmi ve şekli kabın hacmi ve şekliyle aynı olur. Buraya dikkat, çünkü burayla çok ilgileneceğiz, özellikle kapalı kaplarda. Gaz molekülleri arasındaki boşluk fazla olduğundan gazlar sıkıştırılabilirler. Sıvılar ve katılar gençler sıkıştırılamaz olarak kabul ediyorduk. Katılar sıkıştırılamaz ama sıvılar çok çok az sıkıştırıldığı için biz sıkıştırılamaz olarak kabul ediyoruz. Ama gazlar kesinlikle sıkıştırılabilir çünkü boşluk çok fazla. Açık hava basıncı gençler, suya dalan bir insanın vücuduna suyun uyguladığı basınca benzer olarak açık havada da bedenimize sürekli bir basınç uygulanmaktadır. Açık hava hem yer küreye hem de kendi içindeki bütün cisimlere moleküllerin ağırlıkları ve hareketleri nedeniyle bir kuvvet uygularlar. Yalnız gençler, her ne kadar burada ağırlık ve hareketleri desek de daha çok biz hareketlerle ilgileneceğiz. Sadece bir yerde kendi liseden beri aklımda tuttuğum bir olay var. Orayı gençler ağırlıkla şey yapabiliriz. Birazdan anlatacağım tabii ki burayı da. Bu kuvvetin birim yüzey alanına dik olarak düşen miktarına açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Yani gençler, atmosferdeki gaz moleküllerinin bizim vücudumuza veya yer küredeki herhangi bir cisme ağırlık ve hareketlerden dolayı uyguladıkları dik kuvvete, yüzey alana uyguladıkları dik kuvvete biz atmosfer basıncı diyeceğiz. Deniz yüzeyinde açık hava basıncı vücut içi sıvı basıncıyla dengelendiği için hissedilmez. Astronotların uzaya giderken özel elbiseler giymelerinin nedeni de bu basınçtır. Şimdi gençler, yeryüzündeki bütün her şey bir basınç etki ediyor. Misal bizim vücudumuza da bir basınç etki ediyor. Bu basınç gençler içimizdeki kan basıncıyla, yani vücut içi sıvılarla dengelenir. Dolayısıyla gençler mesela su dolu, ağzına kadar su dolu bir bardağa gençler biz getirip herhangi bir kağıt yapıştırırsa, bakın şuraya kağıt, biz bunu ters çevirdiğimizde düşmez. Neden? Çünkü buradaki açık hava basıncı bardağın uyguladığı basınçtan daha büyüktür. Bakın şöyle yapayım. Bardağın uyguladığı basınç P ise bardaktaki suyun buradaki açık hava basıncı P0 ile gösterilir. P0 P'den büyük olduğu için gençler bardak kağıt düşmez. Ta ki şurası hafif hava alana kadar. Aynı şekilde meyve suyu kutusu ağzına kadar dolu olsun. Tamam. Ben içindeki sıvıyı aldığım dakika gençler açık hava basıncı, bunu içindeki havayı da alırsam tabii ki pipetle buradan çekersem içindeki havayı, açık hava basıncı basın geleceği için buraya şey yapacak, büzüşecek. Yani az çok görmüşsünüzdür şeylerde. Videolarda belki bazen görmüşsünüzdür. Varil, demir varillerin içindeki havayı boşalttığında pat diye bir anda kapanıyor. Neden? Çünkü gençler açık hava basıncı basın geliyor. Veya görmüşsünüzdür son zamanlarda öğretmenlerimiz çok yapıyor. Mesela bu Su damacanaların içinde mesela yanan bir ateş atıyor. İçindeki oksijeni yakıyorlar, havayı yakıyorlar. Birden ne oluyor? Pat diye içinde açık hava basıncı o damacanayı kapatıyor. Veya gençler Magdeburg küreleri, ismini tam okuyamasam da gençler içindeki bak şuradan içindeki havayı boşaltıyorlar. Ve buradaki vidalara buraya şey yaptığında sıkıyorlar, başta sıkıyorlar, içindeki havayı boşaltıyorlar. Sonra açtıklarında gençler iki kişi buradan çektiğinde gençler bunları ne yaparlarsa yapsın açamazlar. Açamayacaklar. Hatta bunun deneyi yanlış hatırlamıyorsam öküzlerle yapılmıştır. Öküzler bile açamamıştır gençler. Dolayısıyla araya hafif bir hava girene kadar açık hava basıncı çok çok fazla olacağından dolayı gençler burada açılma olayı gerçekleşmeyecek. Atmosfer basıncı deniz yüzeyinden çıkılan veya inilen yüksekliğe bağlıdır. Adına atmosfer denilen çok büyük bir gaz tabakası yer tarafından çekildiği için yeryüzüne yaklaştıkça yoğunluğu artarken yukarılara çıkıldıkça küçülür. Dolayısıyla yukarılara çıkıldıkça atmosferin yoğunluğu azalır. Bu nedenle deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça tıpkı suyun yaptığı basınç gibi atmosfer basıncı da azalır. Tersine aşağı inildikçe de yükseklik hem de yoğunluk arttığından basınç da artar. Bu durumu ilk kez fark edip deniz yüzeyinde açık hava basıncını ölçen bilim insanı kim? Meşhur Torricelli'miz. Torricelli 1643 yılında deniz yüzeyinde 0 santigrat derecede bu deneyi yapmıştır. Şimdi gençler aslında her ne kadar biz yer çekiminden dolayı gaz molekülleri daha fazla oluyor desek de bakın şöyle ben liseden beri aklımda şöyle tutuyorum. Sizin de böyle tutarsanız kalıcı olacağını düşünüyorum. Bak şurası A noktası, şurası B noktası, şurasında ben C noktası dersem ve şu noktayı tam çizdiğim noktayı atmosferin bitiş noktası diye düşünürsem. Bakın dikkat edin zaten A'daki hava kütlesi B'dekinden fazla, C'dekinden daha fazla. Yani öyle düşünürseniz dolayısıyla kalıcı oluyor ve A'daki basınç B'den o da C'den büyük oluyor. Torricelli gençler dediğimiz gibi 0 santigrat derecede deniz seviyesinde çeşitli günlerde çeşitli hava şartlarında geçen çeşitli davranış gösteren durumlarda açık hava basıncını ölçüyor. Açık hava basıncını ölçerken gençler şöyle bir olay yapıyor. Bir leğeni getirip ağzına kadar cıvayla dolduruyor. Leğeni cıvayla dolduruyor ve boruları getirip ağzına kadar cıvayla dolduruyor. Böyle hava kalmayacak şekilde. Borunun şekli, eğimi ne olursa olsun gençler her seferinde çevirip cıva leğenine batırdığında bakıyor ki 76 santimetrelik bir yükseklik oluyor. Ne yaparsa yapsın ama şuralar boşluk olacak. Dikkat. Çünkü ne dedik? Elinizdeki boruları aslında şöyle bir boru olduğunu düşünün. Bu boruları ağzına kadar hiç hava almayacak şekilde cıvayla doldurup ters çeviriyor. Dolayısıyla aynı hiza, aynı basınç prensibinden bakın dikkat edin şuradaki basınç eğer P0 ise şuradaki de basınç P0'dır. P0'ın üstünde ne var? 76 santimetre var. Dolayısıyla getirip diyor ki demek ki açık hava basıncı 76 santimetre civa değerini koyuyor ki D ile uğraşmayalım gençler.
Dolayısıyla ondan sonra Torricelli denen bilim insanımız bize açık hava basıncı değerini bulmuş oluyor gençler. Açık hava basıncını ölçmede yarayan araçlara biz barometre diyoruz. Barometre sıvı yüksekliğini etkileyen faktörler, bakın H'ı etkileyen faktörlerden bahsediyoruz. H, D sıvı G'ydi değil mi? Sıvının cinsi yani öz kütle değişirse H değişir. Şimdi civa 13,6 gibi bir değeri var. Dolayısıyla bunun yerine su kullansaydı suyun kütlesi nedir? 1'dir. Burada borular ortalama 1 metrelik bir borular kullanmış. Bunun yerine suyu kullansaydı borularımız 13-14 metrelik borular olması gerekirdi. Sıvının sıcaklığı sıvının genleşmesine neden olur. H değişir. Deneyin yapıldığı ortamın deniz seviyesine göre değişikliği gençler. Atmosfer basıncının değeri değişebilir burada aynı zamanda. Dolayısıyla H değeri değişir. Bakın şurada şu ikisinde gençler P0 sabittir. Burada da P0 olayı sabittir. Sadece gösterilen H değerleri farklı oluyor. Deney düzeninde kullanılan borunun içinde hava bulunması. Hava olursa gene P0 sabit. Bakın gene P0 sabit. Ama bu sefer hava olursa şurada ne olacak bakın. Şöyle düşünün. Şurası P0 değil mi? Şurada bir hava olduğunu düşünürseniz üstünde ne olacak? H artı P hava olacak değil mi? Dolayısıyla P0 bu sefer H artı P hava olacak. Gene P0 değeri değişmeyecek ama H yüksekliği değişecek. Barometrede kullanılan borunun kesit alanı, şekli ve durumu sıvı yüksekliğini etkilemez. Çünkü gençler bu açık hava deneyinde kılcallık yoktur. Çünkü ne demiştik? Kılcallık kendi kendine olan bir olaydır. Basınç işin içine girdiği an kılcallık ortadan kalkıyordu. Bunlara dikkat ediyoruz. Magdeburg kürelerini birbirine tam olarak kapatabilen iki yarım küreden oluşmaktadır. Bu yarım küreler karşılıklı olarak dokundurulup içindeki hava boşaltılma makinesiyle çekildikten sonra yarım küreler her iki ucundan çekilmesine rağmen ayrılmıyor. Kürelerin yüzey alanı azaltılıp deney tekrarlandığında küreler ancak birbirinden ayrılabiliyor. Burada olay ne gençler? Bakın tekrar dinleyin. Kürelerin yüzey alanı azaltılıp, yüzey alanı azaltılırsa üzerine etkiden basınç azalacak mı? Dolayısıyla bu basınçla kuvveti ben orantılayabilirim. Ama eğer küre aynı küre olsa basınç kuvvetten büyük olacağı için gençler ayrılmayacak. Dolayısıyla burada hangisine ulaşılabilir diyor. Gençler ulaşılabilir sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? Sadece paragrafta ilgileneceğiz. Bakın olay doğru olsa bile sesimi kıstım ki beni daha iyi dinleyin. Hoca burada ne dedi diye acaba? Olay doğru olsa bile paragrafta var mı yok mu ona dikkat ederiz. Ya da deneyde var mı yok mu ona dikkat ederiz. Bir sayfa boyunca ben size Ankara'dan bahsedeyim. Bir paragraf sorusu çözdüğümü düşünün. Devamlı bu örneği veririm. Gençler bir sayfa boyunca Ankara'dan bahsedeyim. Ama paragraf içinde veya benim söylemlerimde Ankara'nın Türkiye'nin başkenti olduğundan bahsetmeyeyim. Çıkartamayız değil mi burada? Bilsek bile bu olaydan çıkartamayız. Dolayısıyla açık hava basıncı uygulandığı kesinlikle çıkartabiliriz burada. Açık havanın uygulandığı kuvvetin yüzeyin büyüklüğüne bağlı olduğu evet midir? Evet. Ne dedik? Çünkü yüzey alanı azalıyorsa Yüzey alanı azalıyorsa küreler birbirinden ayrılabiliyormuş. Ama açık hava basıncının deniz seviyesinden itibaren yüksekliğe bağlı olduğu doğrudur. Ama buradan çıkartamayız. Buradan ulaşamayız. Dikkat ediyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacak. Şekildeki düzenekte deniz yüzeyi seviyesinde civa çanağına batırılan civa dolu tüp şekildeki gibi durmaktadır. Buna göre ilişki sorulmuş. Ne vardı? Şimdi şuradaki olay P0 değil mi? Şuradaki olay da P0. Ne değişecek? Aynı hiza aynı basınç. Şuradaki de P0. Ne yapıyoruz? Hop aşağı iniyoruz. Ne kadar indik? H kadar indik. Dolayısıyla Z noktası ne olacak? P0 artı H. Aynen dediğin gibi. Benimle beraber tekrar edenin farkındayım sevgili kardeş. Dolayısıyla ne oldu? Z büyüktür X eşittir Y oldu. Gençler farkındayım. Henüz 2-3 sayfa ilerlememize rağmen çok yavaş ilerledik. Çok konuştum. Çünkü gençler bu konu özellikle sizin de ön yargınızın olduğu korktuğunuz bir konu. Kapalı kaplarda gazların basıncı nasıl olacak gençler? Gazları biz herhangi bir yere kapatıyorsak bunlar ne yapacak? Pat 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 moleküller etrafa saldıracak değil mi? Dolayısıyla bu kenarlara böyle tak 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 çarptığından dolayı ne yapacak? Bir basınç uygulayacak. Kapalı kaplardaki gazların basıncı gaz moleküllerinin devamlı hareket etmelerinden dolayı kaynaklanır. Hareket halindeki gaz molekülleri kapların yüzeylerine çarparak basınç oluşturur. Kapalı kaplardaki gazlar içindeki her nokta basıncı eşittir. Yani geldim buradaki bu molekül buraya çarptı. Bu gitti tak şuraya çarptı. Sağa sola gitti geldi gençler. Şu işaretlediğim her noktanın, yani mesela diyelim ki şurası A, B, C, D olsun. A noktasının basıncı B noktasına, B noktasındaki basınç C noktasına, o da D noktasına eşittir. Gençler dolayısıyla kapalı kapının içindeki her noktanın basıncı birbirine eşittir. Yani bu odada şu an tüm noktaların basıncı birbirine eşittir. Çünkü moleküller gelip bir buraya çarpıyor, bir buraya çarpıyor, bir masaya çarpıyor, bir bilgisayara çarpıyor. Her tarafa çarpıyorlar. Devamlı sekiyorlar gençler. Dolayısıyla kapalı kaplardaki ideal gazların basıncı ne yaptık? Heyecanlandık çünkü gazları anlatıyorum. Gazları anlatıyorum. Gene küçük ekrana baktım. Gençler gazın sıcaklığına, hacmine ve molekül sayısına yani miktarına bağlıdır. V, T, N hemen aklınıza ne geldi gençler? Kapalı kapların basıncı param varsa ne rahat formülüyle çıkar. Tabi burada bir başka bir kodlamamız daha var ama oraya girmeyelim. Gençler P burada basınç, V hacim, N molekül sayısı, R ile bizim işimiz yok. Bunu kimyacı arkadaşlara şutluyoruz. T de sıcaklık. Dolayısıyla olay nedir gençler? Bakın tek tek gidelim. Şimdi ne dedik? Moleküller her yere pat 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 çarpıyor. Ben hacmi arttırırsam molekülün herhangi bir noktaya çarpma hızı azalacak mı? Yani ulaşma süresi. Dolayısıyla o yüzeye aynı molekül sayısı olduğunu düşünün. O yüzeye Düşen molekül sayısı daha mı az olacak? Yani çarpma olayı daha mı zaman alacak? Dolayısıyla basınç ile hacim ters orantılı. Diğer olaylar sabit tutuyoruz ha. Aynı şekilde hacmi ve T'yi sabit tutayım. N'yi arttırırsam ben şuradaki kutuya hop içeriye pompaladım, gazı pompaladım, pompaladım, ne olacak? Buradaki olay tak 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 çarpan molekül sayısı fazla olacak. Çarpan molekül sayısı fazla olacaksa oradaki birim yüzeydeki molekül sayısı daha fazlaysa ben ne kadar pompaladıysam o kadar fazla gaz mı olacak? Dolayısıyla etrafa çarpma kuvveti daha fazla olacak. Dolayısıyla ne olacak burada gençler? Basınç artacak. Yani basınç ile N ne o kadar fazla olacak. Yani basınç ile N yani molekül sayısı doğru orantılıdır. Aynı şekilde sıcaklığı arttırdım. Ne oldu? Heyecanlandım birden. Sıcaklığı arttırırsam ne olacak? Moleküllerin kinetik enerjisi artacak. Kinetik enerjisi arttıysa ne oldu? Tak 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 etrafa çarpma hızı arttı. Çarpma hızı arttıysa ne olacak? Yaptığı basınç artacak. Dolayısıyla basınç ile sıcaklık da doğru orantılıdır. Bunları kafanıza kazıyorsunuz. Param varsa ne rahat diyorsunuz ve etraf arkanıza yaslanıyorsunuz. Bunları birazdan tak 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 sorularda uygulayacağız. Şimdi sürtünmesi önemsiz, sızdırmaz ve hareketli tablo pistonda. Pistonla kapatılmış, dikkat edin, pistonla kapatılmış kapta gazın basıncı piston ağırlığından dolayı oluşan basınç ile açık hava basıncının toplamına eşittir. Yani olay ne gençler? Şu G bölü A kadar bir basınç uygulayacak mı? Uygulayacak. Bir de P0 var. P0 artı G bölü A var. Gençler pistonla birazdan şurada balon bir de esnek zar olayında dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Nedir o nokta gençler? Esnek balonlardaki gazın basıncı balonun dış yüzeyine etki eden basıncı dengeler. Balonun esneklik direnci ihmal edilirse P0 eşittir B gazdır. Yani balonun içindeki molekül sayısı arttırılırsa iç basınç dış basınçtan büyük hale gelir ve basınç yeniden eşitlenene kadar balonun hacmi artar. Gençler olay şudur. İster piston olsun, ister balon olsun veya şöyle bir sistemimiz olsun. Şurada şu şekil bir esnek zarımız olsun. Şurada X ile Y gazları olsun. Şimdi şartlar ne olursa olsun gençler, buradaki basınçla dışarıdaki basınçlar birbirine eşittir pistonda. Hareketli pistonda. Çünkü bu basınç eşitlenene kadar hacim değişecek. Aynı şekilde balonun şekli ne olursa olsun iç basınç eşittir dış basınçtır. Buradaki gazın basıncıyla P0'ın basıncı birbirine eşittir. Veya buradan uygulanan X'in basıncıyla buradan uygulanan Y'nin basıncı şekil ne olursa olsun zarın gençler, X'in basıncı Y'nin basıncına eşittir. Şekil bu hale almıştır ki gençler, Bu durumda basınçlar birbirine eşit olmuştur. Dolayısıyla dikkat ediyoruz buraya. Esnek zar, balon ve hareketli piston kelimeleri görürseniz ne yapıyorsunuz? İç basınç eşittir dış basınca. Sabit sıcaklıkta düşey kesiti şekil 1'de verilen kaptaki gazın basıncı PG, sıvının tabana yaptığı basınç P'dir. Şekil 2'deki gibi de ters çevrilirse ne olacak? Gençler toplam hacim değişti mi? Değişmedi. Bakın toplam hacim değişmedi. Dolayısıyla toplam hacim değişmediyse sıvıyla gazın hacminde bir değişim olacak mı? Olmayacak. Dolayısıyla ben ters çevirdim ne olacak? Sıvı başta buradaydı. Şimdi gelecek şuralara kadar dolacak. Değil mi? Şuralara kadar dolacak. Buralara kadar dolarken sıvının yüksekliği arttı mı? Arttı. Dolayısıyla sıvının basıncı artacak. Ama gazın gençler şurada sıvı V kadar yer kaplıyorsa V 2V diyelim. Şurası da V kadarsa burası gene 2V'ye V kadar olmayacak mı? Gazın basıncı değişmez çünkü hacmi değişmedi. Hocam sıvının basıncı arttı. Nasıl oldu? Dediniz ki hacim değişmedi, basınç belki değişmez. Gençler gaz basıncı değişmeyecek ama toplam basınca dikkat ederseniz burada uygulanan S'i buradaki S'ten büyük değil mi? Büyük. Dolayısıyla buradan buraya geçerken gençler ağırlıktan dolayı zemine uygulanan basınç arttı zaten. Bu artışı kim sağladı? V sağladı işte. Dolayısıyla gençler hacim değişmediği sürece, bakın toplam hacim değişmediği sürece gazların hacmi kolay kolay değişmez aynı koşullarda. Mesela birazdan bu balon, tahta, metal sorularına geleceğiz. Orada da daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bazen gözüm yana aşağıya kayıyor. Çünkü aşağıda kendim varım. Kendimi izlemeyi seviyorum diyeyim de siz de beni izlemeyi sevin. Evet gençler hemen basit basit 2-3 tane soru çözeceğiz. Manometrelere geçeceğiz. Belki orada da birkaç tane basit sorumuz vardı ama asıl güzel sorularımız, MÖF'ün güzel soruları test sorularında, dolayısıyla konunun sonundaki sorularda. Sabit sıcaklıkta aslında arkadaşlar ben bu videoyu tek, yani gazların basıncını tek videoda anlatmayı düşünüyorum ama şu an süreye baktığımda montajlanmamış hali, hemen size tüyo vereyim, arada bir şeyler kesip atıyorum. 19 dakikayı geçmiş. Dolayısıyla videoyu kesmek zorunda kalacağım. İki video yapacağım. İkinci videoyu da mutlaka izleyin. O güzel sorular orada olacak. Sabit sıcaklıkta açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta sıvı gaz dengededir. Dolayısıyla gençler bakın dengedeyse ne var? Şimdi biz ne dedik? Aynı hizadaki aynı basınçlar birbirine eşittir. Bu olayı çok çok fazla kullanacağız. Dolayısıyla gençler baktığımda zaten burada büyüklük ilişkisine baktığımda en altta L olduğu için L hiç uzatmaya gerek yok. Hepsinden büyüktür. İkincisi aynı hiza aynı basınç. Bak şurası P0 değil mi? Aynı hiza hop K noktasındaki basınç da P0.
P0 eşittir K'ya. Sonra burada bu noktanın üstünde ne var? H var. Artı D sıvı var. Çarpı D sıvı. G var. Artı bir de gazın kendi basıncı var. Dolayısıyla ne oldu? K da gazdan büyük oldu. Hemen yanındaki soruya geçiyoruz. Şekildeki gibi T noktasındaki basınç ne demiş? Ne demiş? Kabın tabanındaki toplam basınç T. Kollardaki basınçlar PG, gazın basıncı PG. Bir de P0 varmış. Aradaki şeyi soruyor. Bak. Arkadaşım şurayla şuraya birbirine eşit mi? Eşit. Hemen yapalım mı? Yapalım. Şurası ne? Şurası bak dikkat et. P0 artı H1 değil mi? DG yazmama gerek yok. Aynı sıvı aynı hiza. Hop. P0 artı H1. Burası aynı zamanda neye eşit? P gaza eşit. Ne oldu? P gaz eşittir P0 artı H1. Dolayısıyla P gaz her halükarda P0'dan büyük mü? Zaten burayı da biliyorsunuz. Hocam en altta ağırlık var, yükseklik var. Dolayısıyla en büyük P toplamdır. Ne yapıyoruz şimdi? Manometrelere geçiyoruz. Manometrelerde ne var? Bazen böyle annem pat diye bağırıyorum. Kulaklık takıyorsanız belki korkabilirsiniz ama dinç kalmalısınız değil mi? Dolayısıyla gençler kapalı kaplardaki gazların basıncını ölçmek için kullanılan araca biz manometre diyoruz. Açık hava basıncını ölçmede ne vardı? Barometre vardı. Kapalı kapların ölçmede de manometre var. Şurayı silemedim. Heh. Ana yeni bir şey gördüm. Bak şöyle yapınca silinmiyor ama böyle bastırarak olunca siliniyor. Demek ki bastırmamız gerekiyormuş. Bak bunu da öğrendik. Örneğin otomobil lastiklerinin basıncını ölçmek için manometre kullanılır. Civalı manometreler açık uçlu ve kapalı uçlu olmak üzere ikiye ayrılır. Gençler manometrelerin mantığı da aynıdır. Aynı hiza aynı basınç. Şurası ne? P gaz değil mi? Aynı hiza, şurası da P gaz. Dolayısıyla P gazın üstünde ne var? H artı P0 var. Gençler santimetre civa demiyoruz. Yani 76 santimetre civa bizim P0'ımızdı ya. Şu civayı ne için kullanmıştı? D'yi kullanmamak için kullanmıştı. Dolayısıyla P0 artı H diyebilirsiniz. Eğer boşluksa ne olacak? Şurası bak P gazdır. Aynı hiza aynı basınç. Şurası da P gazdır. P gazın üstünde ne var? Sadece H var. Dolayısıyla eğer açık uçluysa P0 artı H diyoruz. Kapalı uçsa P sadece direkt H diyoruz. Dolayısıyla geldim bak ama kapalı ve burada gaz varsa bak şurası ne kardeş? PX. Devam et. Şurası da PX. Dur, üstünde ne var? PX'in PX eşittir H artı PY. Değil mi güzel kardeş? Evet. Hemen diğer ölçme cihazlarına da bakalım. Aklımızda soru işareti kalmasın gördüğümüzde.
Deniz seviyesinden kaç metre yüksekliğe çıkıldığını gösteren araçlara altimetre. Ben deniz seviyesinden yukarılara çıkarken, yani dağlara çıkarken benim ne kadar kaç metre çıktığımı gösteren alete altimetre diyoruz. Şimdi bazen gidiyoruz ya karayollarında, işte yeni bir şehre veya bir dağa çıkarken diyor ki işte rakım 2365. Aklımıza şu gelmiyor değil mi? Tek tek acaba ölçtüler mi? Hayır gençler. Ne yapıyor arkadaş? Şuradan bak hemen şöyle yapacağım. Şuradan şuraya giderken şurası 0 diyelim ki deniz seviyesi. Eline altimetreye alıyor. Herhangi diyelim ki şuraya geldi. Burada altimetre ne yapıyor? 2360'ı gösteriyor. Tamam diyor. Ben deniz seviyesinden demek ki 2360 metre ötede uzaktayım. Niye? Yüksekteyim. Niye? Çünkü oradaki basınç değeri hemen onu metreye çeviriyor. Dağcılık faaliyetlerinde ve uçaklarda kullanılır özellikle gençler. Çünkü dağcılar yukarılara çıktıkça gençler, dağcılar yukarılara çıktıkça açık hava basıncı artacak. Açık hava basıncı, pardon, açık hava basıncı azalacak. Basınç azalınca ne olacak? Ne olacak? Vücut bunu dengelemek isteyecek arkadaşlar. Dolayısıyla bazen dağcıların bundan kan akması veya beyin kanamaları geçirmeleri bundan dolayı gerçekleşebilir gençler. Deniz seviyesinden kaç metre aşağı inildiğini gösteren de batimetre. 6 metre yukarı batıyorsak batimetre. Dalgıçlar deniz dibine doğru indikçe üzerlerine etki eden basınç vücutlarındaki iç basınçtan büyük olur. Bu basıncı dengelemek için damarlardaki kan basıncı ve kalp artışı artar. Bu olumsuzlukları etkilemek için, önlemek için özel kıyafet kullanırlar. Dalgıçlar deniz yüzeyine çıkarken vurgun yememek için yavaşça ve belli derinlikte bekleyerek çıkarlar. Sıcaklığın sabit ve açık hava basıncının P0 olduğu ortamda şekildeki manometre civa seviyeleri arasındaki fark H'tır. Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi şurası ne? PK. Hocam bunun karşısında PK yok. Olabilir. Pat burada P0 var. Burada sıvı yok diye korkma. Bu sefer P0 taşıyacağız. Dolayısıyla şurası ne? P0. Burası ne? H. P0 eşittir ne oldu bu sefer? H artı PK oldu. Dolayısıyla açık hava basıncı K gazının basıncından büyüktür. Doğru mudur? Doğrudur. A musluğundan K gazı ilave edilirse H azalır. Ne oldu? Buradan K gazı gelirse N arttı mı? N artarsa ne oluyordu? PK artacak mı? PK artarsa, şu artarsa P0 değişmiyorsa bak, şu artarsa P0 değişmiyorsa şunun azalması mı lazım? Dolayısıyla doğrudur. Açık uçtan bir miktar civa ilave edilirse K gazının basıncı, buradan civa attık ne oldu? Şuradaki yükseklik arttı mı? Şuradaki yükseklik artarsa şu H, H bölü 2'ye mi düşer? Bu sefer H azalırsa PK gazı artmaz. Çünkü ne yapıyor? Bak şöyle düşün. Ben buraya sıvı aktardıkça ne olacak? Bu buna sıkıştıracak değil mi kardeş? Sıkıştırırsa değişmez olayı olamaz. Sabit sıcaklıkta ve açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda düşey kesitli şekildeki gibi olan bileşik kapta K musluğu kapalı iken A, B, C kollarındaki civa yükseklikleri sırasıyla HA, HB, HC oluyormuş. Musluk açılırsa ne olur? Musluk açılırsa ne olacak? Bak buralar bileşik kap mı? Bileşik kap. Bileşik kapsa buradaki seviyeler eşitlenmiyor muydu? Eşitleniyor. Çünkü buradan bastıran P0, buradan da bastıran P0. Dolayısıyla bastıran aynıysa eşitlik aynı olacak. Ne oldu? Buralar eşitlendi. A ile B birbirine eşitlendi. Ama buradan da ne olacak? Şuradan P0 bastırırken buradan da X gazı bastıracak. Ne diyecek? Hayırdır kardeş, sen benim mekana giriyorsun değil mi? Sen benim mekanıma giremezsin. Veya girsen bile daha az bir şekilde girersin. Yani C de yükselecek ama X gazı buna biraz karşı koymaya çalışacak. Dolayısıyla C A ve B'ye göre daha az yükselecek. Yani A B'ye eşit olacak. C de onlardan küçük olacak. Dostum bence yeter. Bu video yeter. Uzatmayalım değil mi? Hemen biraz ara verelim. İkinci videoya geçmeden önce ne yapacaktık? Kendimize iyi, iyi bakacaktık. Ben her seferinde size vedalaşıyorum ama siz konuyu devamını hemen ardına başlattığınızı düşünüyorum. Dolayısıyla ben vedalaşıyormuşsunuz gibi yapalım. Kendimize iyi bakacaktık. Videoyu beğenecektik. Daha sonra sonraki videoya geçecektik. Ve ne yapıyoruz? Sonraki videoda görüşüyoruz. Dediğim gibi gençler kaliteli sorular orada. Haydi görüşürüz.